Bir zaman biz sizi erkek çocuklarınızı öldürmek ve kadınlarınızı sağ bırakmak suretiyle size azapların en kötüsünü çektiren Firavun hanedanından kurtarmıştık. Bu sizin için Rabbiniz tarafından büyük bir denemeydi. Musa ile otuz gece için sözleştik. Buna on gece daha ekledik. Böylece Rabbinin kırk gece olarak belirlemiş olduğu süre gerçekleşmiş oldu. O zaman Musa kardeşi Harun'a, yerime geç, halkımı sen yönet ve onlara iyi davran. Ama sakın bozguncuların yoluna uyma demişti. Musa belirlemiş olduğumuz sürede Sina Dağı'na geldiğinde Rabbi ona konuşunca, Ey Rabbim, bana kendini göster ki sana bakayım dedi. Rabbi, sen beni asla göremezsin. Ama şu dağa bak. Eğer o yerinde durursa sen de beni görebilirsin dedi. Rabbi dağa tecelli edince onu yerle bir etti ve Musa da baygın olarak yere düştü. Ayılınca dedi ki, seni tenzih ederim, sana tevbe ettim ve ben inananların ilkiyim. Allah buyurdu, Ey Musa! Ben sana elçilik görevi vermek ve seninle konuşmak suretiyle seni insanlar üzerine seçkin kıldım. O halde sana verdiklerime sımsıkı sarıl ve şükredenlerden ol. Ve biz Musa için levhalara her şeyden bir öğüt ve her şeyin ayrıntılı bir şekilde açıklamasını yazmıştık. Musa'ya dedik ki, sen onlara sımsıkı sarıl ve halkına da onlara en güzel şekilde sarılmalarını söyle. Ben size yakında yoldan çıkmışların yurdunu göstereceğim. Yeryüzünde haksız yere büyüklük taslayanları, ayetlerimi anlamaktan uzak tutacağım. Çünkü onlar hangi ayeti görürlerse görsünler yine de inanmazlar. Nitekim doğru yolu görseler onu yol edinmezler. Buna karşılık yanlış bir yol görseler onu hemen kendilerine yol edinirler. Çünkü onlar ayetlerimizi yalanladılar ve onları umursamaz oldular. Ayetlerimizi ve ahiret gününe kavuşmayı yalanlayanlara gelince, onların amelleri boşa gidecektir. Onlar yapmakta olduklarından başka bir şeyle mi cezalandırılacaklardı? Musa'nın kavmi, onun hemen ardından süs eşyalarından yapılmış olan ve ses çıkaran bir buzağı heykelini tanrı edinmişlerdi. Onlar onun kendileriyle konuşmadığını ve kendilerine yol göstermediğini görmediler mi? Ama yine de onu tanrı edindiler ve böylece kendilerine yazık